Evet, merhabalar. Bugün bir car dealer'ına gideceğiz. Bakalım Amerika'da araba fiyatları nasılmış, ne kadarmış. Hep beraber birlikte arabaların fiyatlarını öğreneceğiz. Bir arkadaşımız için bakacağız. Bakalım, umarım hoşumuza giden bir araba olur. Umarım bütçemize uygun bir araba da olur. Bu süreçte de Amerika'da bulunan arabaların, en azından bu dealer'daki arabaların fiyatlarını da sizlere aktarmış olacağım. Şimdilik iyi seyirler. Ufak bir atıştırdık. Şimdi gidelim bakalım. Sonbaharda.
Delikanlıydı bir zamanlar, içimde yangınları. Başımı alıp gittiğimden ziyan sevdaları.
Evet, şimdi park ettik. Bir bakalım neler varmış neler yokmuş. Gözüme bir tane Hummer çarptı. <clears throat> Şurada. Eminim çok pahalıdır da birazdan bakarız hepsine teker teker. Şimdi görüşürüz. <laughs> Şimdi burada bir tane eski polis arabası var. Bakalım bunun fiyatı neymiş? Jantları mantları böyle şey yapmışlar. Ney? altı bin mi? Dalga mı geçiyorsun kardeşim? Yani bir de iki bin dokuz model araba Ford altı bin. Evet. Burası feci pahalı bir yer. Onu söyleyeyim size baştan. Yani bu, bu yüzden fiyatlar böyle. Hani burası şu an bulunduğumuz yer Huntsville'in bir car dealer'ı. O yüzden çok da bir seçenek olmadığından dolayı adamlar çılgın fiyatlara satıyorlar. Mesela bunu altı bin dolara, beş bin dolara, altı bin dolara, yani çok şey bir rakam. iki bin on iki model Ford Fusion Four Drive'mış. dokuz bin dolar mı? Yani buraya şey koymuşlar. Şifreli giriş koymuşlar. Anahtarsız giriş için eski modeli falan. Bu da böyle bir araç ama dokuz bin dolar yapmayın abi. Burada bir tane daha böyle bir polis arabası mı, makam aracı mı onu tam kestiremedim ama bu da dokuz bin dolar mı? Pas. Lütfen pas geçelim. Evet, burada bir tane Ford, ne bu? Focus mu? Ford Fiesta. Ford Fiesta varmış. iki bin on altı model ve fiyatı yedi bin dolar. Bu iyi aslında. Bak, iki bin on altı model fiyata. Bir de bu da Ford Drive'mış aynı şekilde. Otomatik vitesli. Bu şekilde bir Ford e, Fiesta. Fakat çok da iyi bir durumda değil. Şurasında bir sıkıntı var. Şu bagajında sıkıntı var. Sıkıntıdan kastım kozmetik sıkıntı. Görüyorsunuzdur zaten. Yani bu fiyata yine de verilmez bu arabaya. Burada bir tane Lincoln'umuz var.
Gemi gibi bir araba. Ama iki bin altı model arabaya on bin dolar verilir mi? Hayır. Tabii ki de hayır. Bir sonraki arabaya geçelim. Bu neymiş? Chevrolet. Chevrolet. Bakalım Impala. iki bin on altı model Chevrolet Impala mı? on bin dolar. Bu araba hiç iki bin on altı model gibi durmuyor. Bu bilmiyorum. Hiç de görmemiştim daha önce ama şaşırttı yani. Bir tane Camry'miz var. Toyota Camry. Bakalım, bu güzele benziyor. Ve evet, iki bin yedi model Toyota Camry dokuz bin dolarmış. dokuz bin dolara böyle bir araba. Ya Camry'ler güzel. Camry'ler kötü değil, güzel ama dokuz bin dolar, hadi pazarlık diyelim. Pazarlıkla yine de sekiz buçuk anca verir. Ama şöyle bir şey var. Bu arabaların down payment'ı var. Ve down payment olduğu zaman çok daha ucuza alıp, yani daha şimdiden sahip olabiliyorsunuz, öyle söyleyeyim. Down payment'ını, mantığını birazdan size anlatacağım. Burada bir tane Honda Accord'umuz var anladığım kadarıyla. Bakalım, aynen iki bin dokuz model Honda Accord. Fiyatı bakın dokuz bin dolar. Mesela bu arabaya bu fiyat olur. Çünkü şu içine içine baksanıza, gerçekten güzel bir içe sahip, şeye sahip. Burada şöyle bir şey var. Down payment'ı ben size şuradan göstereyim. İlk parayı bin altı yüz dolar veriyorsunuz diyor burada. Önce ilk ödemeden bin altı yüz dolar veriyorsunuz. Sonra her ay üç yüz yetmiş iki dolar vererek, yani yirmi yedi ay boyunca üç yüz yetmiş iki dolar vererek mesela bu arabayı alıyorsunuz diyor. Fakat e, yani çok da şey yapmıyor anladığım kadarıyla. Çünkü yüzde on sekiz kadar bir komisyonu var. İşte ne rate, bir şey rate. Onu bilmiyorum. Bir yazarım altta. E, fuel ekonomisi çok da iyi değil yine. yirmi bir ve otuz. Bunlar yani çok kötü değil, çok iyi değil. Ortalama bir e, yakıt tüketimi var. Bu arada Amerika'da şöyle bir şey. Burada yirmi bir ve otuz demek şurada şehir içinde bir galonla, bir galon başına kaç mil gidebildiğini gösteriyor. Yani bir galonda yaklaşık üç nokta sekiz üç nokta dokuz e, litreye tekabül ediyor ve bu da üç nokta dokuz ya da üç nokta sekiz litrede, yani bir galonda yirmi bir mil gidebildiğini anlatıyor. yirmi bir milde işte bir nokta altı ile çarpınca artık kaç çıkıyor? İşte otuz üç falan. otuz üç kilometre gidebiliyormuş. Yani dört litrede otuz üç kilometre gidiyor. Tabi highway'de de, yani şehir dışında da otuz mile çıkıyor bir galonda yaktığı ya da gittiği yol. Bu güzel bir araba bu arada. Accord ve yani kötü bir araba değil. Fiyatı da gayet iyi. Tek sıkıntısı yılı. Yılı çok eski. dokuz bin dolara bu yıl verilmez yine bence. Burada bakalım ne varmış. Burada bir Lexus'umuz varmış.
Lexus. Bakalım bakalım bakalım. Rengi çok garip bir renk. Gri değil. Onu söyleyeyim. Öyle farklı bir rengi var. iki bin iki model Lexus sekiz bin dolar. Yani lütfen yapmayın. <laughs> Çok pahalı yani gerçekten şu an bunun fiyatı dehşet pahalı. Bu, buna verilmez. Bakalım başka ne varmış? Başka başka şu şuraya doğru bir geçelim. Bizimkiler çünkü orada şurada şu an arabaya bakıyorlar. Bir bakalım buradaki arabalar ne varmış. Evet. Bir tane daha Toyota Camry'miz var. Bakalım. Toyota Camry iki bin on beş model Toyota Camry. Fiyatı on altı bin dolar. Yani buna tepki veremeyeceğim. Eğer gelirseniz, yani Huntsville'e gel-, geldiğiniz zaman şu arkadaştan, Dale's Auto Sales'tan araba almayın. Kazıklanırsınız. Boşu boşuna gerek yok. Yani tabii ki şu an işte, e, şey diye düşünebilirsiniz. Bu tabii dealer hani hep sağlamdır, şudur budur diye düşünebilirsiniz. Bütün arabalarda bir sıkıntı çıkmaz diye. Yani ikinci ele kıyasla, ikinci elden kastım. Bakın şuraya da bakacağız birazdan. Bu harika bir Corvette'e benziyor. Ee, ikinci elden kastım. Yani bunlar hepsi ikinci el tabii ki. Fakat dealer var. Bir de şahıs satıcısı var. İşte şahıstan almaya çalışacağız biz. En, en mantıklısı o. iki bin on sekiz model Ford Fusion on iki bin dolar. Ve fuel ekonomisi bayağı iyiymiş bunun. Tabii motoru düşük çünkü. Yani bu iyi, az yakıyormuş. Fakat on iki bin dolar. Şimdi Türk parasıyla kıyasladığın zaman elbette çok ucuz. Yani gelip de on iki bin dolar şu an kaç para yapıyor? Diyelim ki dört yüz bin lira yapıyor. Dolar otuz dörtten. Yani bu arabayı on, kaça dört yüz bin liraya alırsınız elbette. Ama Amerika içerisinde bu fiyat yine çok pahalı. Onu size söyleyeyim. Burada bir tane Cadillac'ımız var. Cadillac S T S diye geçiyormuş. üç nokta altı motora sahip. Bir de bu arkadaşa bakalım. iki bin dokuz model Cadillac S T S four Drive V altı on bin dolar. Mesela bu olabilir mi, olamaz mı? Bunu siz belirlersiniz artık. on bin dolara böyle bir araba. Tam mafyavari bir arabaya benziyor ya. Ve şimdi geldik asıl babaya. Bu arkadaş. Bakalım. Chevrolet Corvette. bin dokuz yüz doksan altı model Corvette.
on dört bin dolara bu arabayı sahip olabilirsiniz. Yani bu araba için tam bir klasik, güzel görünüyor da. Bir sıkıntısı da yok. Gayet de iyi de piyasa yaparsınız. Bakalım, e, fuel economy'sini yazmamışlar. sekiz silindir ve yani down payment'ımız yok fakat demişler, cash only demişler, down payment yapmıyorlar. Ya on dört bin dolara mesela böyle bir arabayı bulabiliyorsunuz. Bu araba için mesela buna biz on iki bine dört yüz bin dolar dedik, dört yüz bin lira dediysek bu da yaklaşık işte dört yüz elli dört yüz seksen bin lira falan oluyor. Yani bu arabayı dört yüz seksen bin liraya almayı düşünün. Tabi doksan altı model bir araba. Bunu da hesaba katmak gerekir. Egzozları, egzozları tipi elbette güzel. Fakat dediğim gibi yani oldukça eski bir araba. Burada bir tane Ford Taurus'umuz var. Bakalım bu ne kadarmış. iki bin on altı model Ford Taurus. Four Drive on iki bin dolar. on iki bin dolar. Bu güzel. Bu iyi. Ya ama yerli marka Ford, Amerika'nın markası zaten. Gelip de bu paraya on iki bin dolara verilir mi verilmez mi? Yani şu anlık fiyatlar bu şekilde. Arabayı da şöyle çekeyim. Gerçekten gemi gibi bir araba bu arada. Yani şu şekilde baktığınızda arkasının ne kadar büyük olduğunu böyle görüyorsunuz. Yani tamamıyla araba büyük bir araba. Hacimli bir araba olarak yapılmış. Burada bir tane Nissan Versa'mız var. Buraya bakalım. Güzele benziyor. Yeni. Şöyle de önünü de çekeyim. Bakalım bir de bunun fiyatı ne kadarmış. on altı bin beş yüz dolar. iki bin yirmi model Nissan Versa fakat bu fiyat on altı bin beş yüz dolar. Bu arabaya tabii yeni araba. Onu da hesaba katmak gerekir. Ve fakat miline merak ettim. Miline bakacak, bakmak istiyorum. Sadece otuz beş bin milde görünüyor mu? Görünüyor. otuz beş bin milde bir araba oldukça iyi. Bu fiyat, bu fiyat okey oldu yani. Bu araba alınır. Fakat tabii öğrenci halimizde değil de normal bir insan için ya da parası olan için daha doğrusu bu araba alınır, mantıklı bir seçenek. Burada bir tane iki bin on yedi model Ford Fusion Fiesta'mız var. Fiyatı da on yedi bin dolar. Ve elli altı bin milde. Bu da güzel. Bu da güzel. Fakat yerli arabaya on yedi bin dolar verilir mi? Onu bilemiyorum.
Bu şekilde jantları mantları güzel. Böyle bir Ford var. Bakalım, burada bir Honda Civic Coupe'umuz var. Bu güzel görünüyor. Tam bir genç işi. Fakat satması zor olur. Size şunu söyleyeyim. Coupe arabalar iyi güzel fakat bir tane Mustang geçti. Coupe arabalar iyi güzel fakat satmak satması zor oluyor. Çünkü çok da alıcısı yok. Yani insanlar coupe değil, dört kapılı arabalar arıyorlar. Şurada Honda Civic iki bin on beş model Coupe. Burada on bir bin dokuz yüz doksan beş anlaşılan on iki bin dolar. Kaç mildeymiş? yüz otuz beş bin mildekine göre dehşet büyük bir para. Yani bu tamamıyla kazık. Onu size söyleyeyim. Ve şurada da bir tane bizim göz bebeğimiz var. Türk plakası her zaman olması lazım. Bu arkadaş iki bin dokuz model Toyota Corolla'ya benziyor. Bir bakalım. Evet. iki bin dokuz model Toyota Corolla. Ee, bu da Ford Drive'mış. dört çarpı dört demek ve on bir bin dolara bu araba çok abi ya. Vallahi çok. iki bin dokuz model arabaya bu fiyat çok. Onu size söyleyeyim. Burada bir tane Buick var. Bu güzel benziyor. Ee, Ford Taurus'la aynı şeye sahip. Şuradakine bakın. Böyle yine bu hacimli bir araba. Bu da zaten Amerika markası. Bakalım bu arkadaş ne kadarmış? iki bin on dört model Buick La Corse. La Crosse'ymiş. Pardon. on beş bin dolar. Yani bu arabaya verilir mi? Verilebilir. Yani gerçekten bu araba hakkında hiçbir fikrim yok. O yüzden pek bir yorum yapamayacağım. Burada da bir robot ablamız böyle bir şey sallanıyor. Böyle We Finance yazıyor. Bakalım. Böyle bir araba. Burada da bir tane daha Honda Accord Coupe'umuz var. Az önceki Civic'ti. Burada da Accord. Amerika'da her türlü araba var zaten. Biliyorsunuz onu. Her çeşit arabayı yapmışlar, getirmişler. Bakalım. iki bin on model Honda Accord. Bu da on bir bin dokuz yüz doksan beş ve milde yüz on sekiz bin. Yani o Civic'i alacağıma burada gelip Accord'u alırım. Hem yılı yüksek, hem aynı para, hem mili de düşük. Yani niye bunu almayasın ki? Bu daha güzel en azından. Tabii ki Civic'in yeri ayrı ama bu daha lüks. Accord sonuçta. Burada da bir tane Chevrolet Sonic'imiz varmış. beş kapılı bildiğimiz hatchback. Şu şekilde ufak yarım bagaj, kesik bagajlı bir araba. dokuz bin dolar.
dokuz bin dolar fiyatı var. Bu araba için çok fazla bir fiyat. Hani Sonic L T diyor fakat çok para abi. Gerçekten. Burada bir tane Chevrolet S U V'miz var. Chevrolet Equinox. For front wheel drive fakat evet, hata yapmışım şöyle. Four door olarak geçiyormuş. Bu front wheel drive, yani ön çekerli. Bütün Ford, Ford D R yazanlara dört çeker dedim. Onun kusura bakmayın. Four door demekmiş. Ben yazanı olduğunu sanmıştım. Değilmiş. dokuz bin dolara iki bin on dört model böyle bir S U V ve yüz otuz iki bin milde. Aslında bu olunabilir. Yani gerçekten dokuz bin dolara S U V alıyorsun. Mil de düşük. Gayet iyi. Burada bir tane Honda C R V'miz var. iki bin on bir model Honda C R V, fiyatı on bin dolar. Bu da çok hoşuma giden bir araba değil şu an aslında. Yani çok çirkin de bir araba. Hani bu fiyata alınır mı? Alınmaz bence. Ben vermem yani en azından. Burada bir tane Acura'mız var. Acura'lar güzel. Acura çok da Türkiye'de alışık olmadığımız bir marka. Bakalım Acura R D X'miş. iki bin on dört model Acura on dört bin dolar fiyatında. Şöyle içini göstereyim. Ya Acura'lar Honda'ların lüks versiyonu gibi bir marka. Şöyle şu şekilde göstersem. Çok da güzel bir araba değil. Arkası daha güzel, önü daha çirkinmiş. Şu an onu fark ettim. Böyle bu şekilde. Burada bir S U V'lere geçelim biz en iyisi. S U V, S U V. Yine S U V. Aa, Jeep, Jeep'e bakacağım. Jeep Compass'e bir bakalım. Jeep Compass iki bin on iki, iki bin on sekiz model. on beş bin dolar. Bu iyi. Bu gerçekten iyi bu arada. Hem yakışıklı da bir araba, hem güzel de bir araba. Güzel de gider aynı zamanda. Bu fiyata bir tane Jeep S U V sahibi oluyorsun. Bunun fiyatı iyi. Güzel. Şu dikkatimi çekti. Chevrolet Suburban. Bakalım bu baba ne kadarmış? Bu baba. Bu babayı birisi çizmiş, böyle bir şeyler yapmışlar. Ama okumaya çalışacağım. iki bin on sekiz model Chevrolet Suburban. Fiyatı yirmi dört bin dolar. Yani iki bin on sekiz model için bu fiyat iyi olsa gerek. Şöyle içini göstersem. Gerçekten temize benziyor. Dışında da bir sıkıntı göremedim. Sadece kirli. Ve önü falan zaten bayağı iyi. Devasa gemi gibi bir araba. Fakat fiyat yirmi dört bin dolar. yirmi dört bin dolara alıcısı elbette vardır. Şu süreçte biz değiliz en azından, onu söylüyorum. Bakalım. Burada da bir tane Ford Expedition var. Bu da bildiğimiz polis arabası. Fakat daha uzun versiyon anladığım kadarıyla. Polis arabaları bir tık daha kısa versiyonu oluyor bunun. Bakalım bunun fiyatı acaba ne kadarmış?
Bayağı bildiğimiz gizli görev arabası ya. Bak, okuyabilirsek harika olur. iki bin yirmi model Ford Expedition otuz bin dolar. dört çarpı iki motor. Yani otuz bin dolara böyle bir araba. Böyle bir gemi daha doğrusu. Gerçekten uzun da büyük de bir araba. Böyle bu şekilde şu an size fiyatları göstermiş oldum. Ne düşünüyorsunuz siz bu konular hakkında, bu fiyatlar hakkında? Yorumları mutlaka yazın. Şimdi bir de bir bizimkilerin yanına gideyim. Onları bir bulmaya çalışayım. Çünkü belki bir arabayı beğenmiş olabilirler. O yüzden şimdilik görüşürüz. Böyle bir pick-up bulduk. İçini açtık. Fiyatı on altı bin dolar ve bu araba için gerçekten çok ucuz bir fiyat. Böyle bir içine bakalım, pick-up'ın içi nasılmış. Evet, burada bir yatak var. Ee, ne denir? Bebek küvet, küveti. Bebek küvezi. O, öyle bir şey deniyor. Burada gerçekten de büyük bir içe sahip. Tabi lüks değil. Yani bildiğimiz kumaş hepsi. Fakat böyle yola sahip bir şekilde sürebilirsiniz bu arabayı on altı bin dolara satın alarak. Ama ortada gerçekten de bebek yatağı var. <laughs> Devasa bir şey. on altı bin dolar fakat mili yüz altmış binmiş. Mili gerçekten çok yüksek. Burada başka bir truck var. Oralarda trucklar dolu. Evet. Araba fiyatlarımızın sonuna geldik. Dealer'daki arabalarımız bu kadardı maalesef. Yani çok da sevindiren bir fiyatlar değil. Çok pahalı gerçekten de. Çünkü burada down payment'la, kreditle satış yaptığı için bu fiyatları veriyor adam. Yani bize sadece cash lazım. Dümdüz cash yapan. Dediğim gibi ikinci elden direkt sahibinden bir araba bulursanız daha iyi olur sizin için. Şimdilik bu kadar. Daha da bakacağımızı sanmıyorum yani. Daha da bir yer olmaz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ya, ya da kapanışı başka yerde yaparım ya. Aynen. Tamam. Şimdilik görüşürüz. Bu ne abi? Ya bir, iki, üç, dört. Buradan bir soba borusu çıkarmış arkadaş. Bildiğimiz soba borusu. Yani sadece Texas'ta görebilirsiniz böyle şeyleri galiba. Gerçekten şaka gibi. Bu adamlar nasıl yaşıyor bilmiyorum. Evet, gördüğünüz fiyatlar bu şekildeydi. Yani dediğim gibi orada söyledim zaten. Bu gittiğimiz dealership abartılmış fiyatlarla satıyordu. Çünkü zaten Huntsville'de çok fazla bu işi yapan yok. Ve down payment'la satıldığı için de ekstradan daha da fazla üstüne koyuyordu. Video bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Fiyatları az buçuk gördük. Ama ileride yine başka bir dealerlara gideriz tabi. O zaman gerçek fiyatları görmüş oluruz en azından. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.